Dostlar, daha önceki videomda paylaşmıştım. Soğutucu, özellikle hem alüminyum hem bakır soğutucu nasıl yapılır? Daha önceki videomda paylaşmıştım. Şimdi yapmış olduğumuz soğutucular montajını yaptık arkadaşlar. Şimdi devremizi çıkarttığımız, söktüğümüz elemanların üstüne lehimlemesini yapacağız arkadaşlar. Bu ürün, özellikle bu ürün, bahsetmiş olduğum ürün indüksiyon ısıtıcı arkadaşlar. Bu ürün elinde olanlar varsa tabii ki bu şekilde olduğunu, montajını bilmiyorsanız daha göstereyim sizlere. 2 adet kondansatör alt kısımda bulunuyor arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz soğutucular yerine. Ve 2 adet bobinimiz de şu üst tarafta bulunuyor. Bobinlerimi söktüm. Şimdi bobinlerimi farklı şekilde, daha doğrusu aynı noktaya ama firmanın yer kazanımı, yani özellikle kargolama esnasında biliyorsunuz yurt dışından geldiği için arkadaşlar.